Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Belediye Başkanım, dekanlarım, Isparta'nın Uluborlu'nun yetiştirmiş olduğu güzide iş adamları, Ahmet Nedim Bey, Selim Bey ismini sayamadığım buradaki hazurundan değerli, saygıdeğer iş adamlarımız, senatörlerimiz, halkımız, basınımız, Süleyman Demirel Üniversitesi olarak bir yıl önce başlatmış olduğumuz halkla üniversiteyi buluşturma programımızın zannediyorum 10. ayağı olan bu toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye'nin son 200 senedir belki de en önemli sorunu aydınlarla, bilim adamlarıyla halkın kaynaşmaması olmuştur. Öyle ki bilim adamları çalışmalarını yapmışlardır. Kütüphanelerin tozlu raflarında eskimeye bırakılmıştır. Öte yandan halk bir takım konularda yenilik yapabilmek açısından bilimsel verilere ihtiyaç duysa da bunlara ulaşamamıştır veya bunlara ulaşmaları gerektiğini fark dahi edememişlerdir. Öyle bir durum ortaya çıkmıştır ki ülkede bilim adamları ayrı düşünmeye, halk ayrı düşünmeye ve karşılıklı güven sorununun ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Yani halktan, iş adamlarından herhangi bir kişiye veya kesime gittiğinizde artık bilim adamlarının söylediklerini uygulama konusunda tereddüt eder hale gelmişlerdir. Nasıl gelmesinler ki? Çünkü baktığınızda birçok üretilen bilgi halkın ihtiyaçlarını çözmede maalesef yaya kalmıştır. Ama son yıllarda Türkiye'de tüm alanlarda olduğu gibi siyasette, ekonomide, sanayide, ticarette, ihracatta, tarımda olduğu gibi bilimsel alanda da bilim adamlarıyla halkın kucaklaşmasına yönelik olarak bir farkındalık, bir uyanış, bir diriliş hareketi başlamıştır. Bu çerçevede biz Süleyman Demirel Üniversitesi olarak özellikle son bir yılda girişimci üniversite olmak, halkımızın bir takım konularda önünü açmak, halkımızı aydınlatmak, kısaca et ve kemik gibi olmak, ve aydınlık yarınlara birlikte koşarak ancak başarılı olabileceğimiz düşüncesini de dikkate alarak toplantılarımızı bütünleşik yapmaya başladık. Burada da önemli mesafeler aldık. Gördüğümüzde gerçekten halkın bizi bağrına bastığını bizatihi yaşadık. Bu çok önemli bir adımdır. Zira Türkiye bir gün yeniden eski şanlı günlerine dönecekse halkla bütünleşerek dönecektir. Halkını küçümseyen, halka değer vermeyen, onların anlayamadığı kelimeleri ne kadar kullanırsam o kadar iyi bilim adamı olurum havasında olmak düşüncesiyle ülkenin gelişmesi mümkün değildir. Bundan dolayı da biz ne öğrenirsek, hangi araştırmayı yaparsak bunu halkla paylaşmaya kararlıyız. Ve son yıllarda Süleyman Demirel Üniversitesi yeni yapılan 2 ay önce yayımlanan Webometrics Dünya Üniversiteleri sıralamasında bazı fakülteleri ilk 400'e ve bazı fakülteleri ilk 600'e girme başarısını elde etmişlerdir. Türkiye'de TÜBİTAK projelerinde Süleyman Demirel Üniversitesi birinci olmuştur 175 üniversite arasında. Ve yine Süleyman Demirel Üniversitesi Ulusal Öğrenci Konseyi'nin yapmış olduğu değerlendirmede her ne kadar üniversitemizin rektörünü birinci seçmiş görünse de aslında üniversitemizin yönetimini, senato üyelerini, dekanlarımızı, hocalarımızı, yüksekokul müdürlerimizi, enstitü müdürlerimizi, öğrencilerimizi, halkımızı ve üniversitemize destek veren iş adamlarımızı birinci seçmiştir. Yani bir yerde bir başarı varsa bu başarı sadece bir yöneticiye mal edilemez. Bu başarı tüm herkesin birlikte uyumlu çalışmasıyla ortaya çıkan bir sonuçtur. Ve biz kadere inanan insanlarız ve yaratıcının ruhsal zeka anlamında kainatta tecelli eden isimlerinden dolayı diyoruz ki yaratıcının desteğini almada da bir beldede, bir şehirde, bir üniversitede herkesin iyi niyetli, elindeki imkanlar kadar samimi çalışmaları başarıyı getirecektir. Açık ve net ifade ediyorum. Bir yerde ne kadar güçlü iş adamları olursa olsun, ne kadar imkanlar olursa olsun, niyetler temiz olmadıktan sonra insanlar birbirlerine düşerler. O güçlü iş adamlarının, güçlü bürokratların da enerjileri birbirleriyle mücadele etmekle yorgun düşeceklerinden dolayı boşa geçmiş olurdu. Ama şunu ilave edelim ki özellikle Uluborlu ölçeğinde Allah'a şükürler olsun ki böyle bir didişme yok.
Bu zaten bir beldede herkesin aynı büyüklükte ekonomik imkana sahip olması mümkün değildir. Bu çok normal bir durumdur. Ama şunu da ilave edelim ki beldede herkeste asgari bir iyi niyet var ki Allah sizler için çok önemli insanları götürüyor İstanbul'da, Orta Asya'da, Afrika'sında geliştirdikten sonra sizlerin yardımına koşturuyor. Bu anlamda biz şunu vurgulamak istiyoruz. Yarasalar karanlığı sever. Şeytan eleştirmekten hoşlanır, iş yapmayı sevmez. İş yapan insanlar birçok insan tarafından kıskanır. Ama biz iltifat, marifet iltifata tabidir kabilinden hareketle üniversitemize, halkımıza, milletimize destek veren insanları her zaman için övmeye, her zaman için onlara takdirlerimizi ve dualarımızı sunmaya kararlıyız. Bundan dolayı bunu bir kez daha tekrarlıyorum. Üniversitemize verilen destek, yüksekokulumuza verilen destek, ülkemizdeki hastanelere verilen destekten dolayı Allah nazardan saklasın diyoruz. Ahmet Nedim Bey'e gerçekten buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Bunu söylemekten de gurur duyuyorum. Bir iyiliği elinle yapamıyorsan bari dilinle destekle. Dilinle yapamıyorsan bari gönlünle destekle. Bu iyilik yapmanın en zayıf boyutudur. Bir hadisin kötülükle ilgili, ifadeyle ilgili bir hadisin mefhumu muhalifinden hareketle yapamıyorsak gerçekten bari imkanımız yoksa bari dilimizle destekleyelim. Bari gönlümüzle destekleyelim. Bari diyelim ki Allah'ım bu tür insanların sayısını artır. Zenginlik verdiğin gibi ayrı bir lütuf da vermişsin bu insanlara. Bakın herkes zengin olabilir. Bazı insanlar için zenginlik baş belasıdır. Zengin olursun, sapıtırsın. Zengin olursun, uyuşturucu bataklığına sapılırsın. Zevkte sınır tanımazsın. Bir gün gelir bir takım özelliklerinde dahi değişimler olur. Ama bir de zengin olan bir kişiye Allah zenginlik lütfunda bulunup bir de verme lütfunda bulunmuşsa bu konuda birkaç kez düşünmek lazım ve bunlarla ilgili olarak şükürde bulunmak lazım ve de dua etmek lazım bu tür insanlarla ilgili. Değerli Selim Bey abimiz de gelmiş durumdalar. İnşallah onların da ve bir Uluborlu sağ ölçeğinde değil sadece tüm Isparta ölçeğinde eğitime destek verdiklerini göreceğiz hep beraber. Şunu ilave edelim ki Arkadaşlar, ülkeye hizmet bir sevda meselesidir. Hani Mehmet Akif'in dediği gibi, hele sen bir haydi önden yürü de ne koşanlar göreceksin sürü de dediği gibi, eğer Osman Gazi rüyasında bir gün çınarı görüp Osmanlı'nın geleceği boyutu o zamandan hayal etmeseydi, Fatih Sultan Mehmet o çılgınlığı düşünmeseydi, gemileri bir gün gemiler dağlara tırmandı denizden diyoruz ya, bunun hayalini kurmasaydı, insanlar Fatih için ya bu adam deli midir nedir demeselerdi, emin olun bir çağ açılmayacaktı. Ama şunu da ilave edelim. İstanbul'un fethini sağlayan sadece Fatih Sultan Mehmet değildir. İstanbul'un fethi o zaman Osmanlı'da her kesimin ortalama iyi niyete kendi görevini hakkıyla yapmasıyla mümkün olmuştur. Hepimiz biliriz. Derler ki alışveriş yapmak isteyen bir kişi gittiğinde esnafa, ben bugün siftahımı yaptım, komşumdan yap der. O da öteki komşusuna, o da öteki komşusuna gönderir. Böyle bir anlayışın neticesinde mimarında bu anlayış, askerinde bir anlayış, esnafında bir anlayış, eğitimcisinde bir anlayış olmasından dolayı bu durum ortaya çıkmıştır. Çayı sonra dağıtalım. Çayımızı sonra dağıtalım. Bu anlayış ondan dolayı ortaya çıkmıştır. Ve biz diyoruz ki Uluborlu'da, Isparta'da büyük bir gelişme olacaksa sadece bu Ahmet Nedim Bey, Yüksekokulumuz Veysel Bey, Sayın Belediye Başkanımız veya herhangi bir veya birkaç kişinin desteğiyle olmayacaktır. Herkes kendi gücünde en azından niyet olarak bu tür iyi işleri desteklemesiyle mümkün olacaktır. Ve herkes için niyetinin karşılığı vardır. Bundan dolayı arkadaşlar şunu ilave edelim ki Türkiye'nin 21. yüzyıl vizyonunun da paralel olarak hani diyoruz ya 2023 yılında 500 milyar dolarlık bir Türkiye, ihracat yapan bir Türkiye, kişi başına 30 bin dolar Barcelona'yı geçmiş bir milli gelire sahip bir Türkiye'den bahsediyoruz biz. Dünyanın ilk 10 ekonomisi arasındaki bir Türkiye'den bahsediyoruz. Ve ben size ayrı bir vizyondan bahsedeyim. Açık ve net konuşuyorum. İnşallah yaşayanlarımız görür ama görmesek de biz biliyorsunuz Mezarımızda dahi buradan haberdar olacağımıza inanan kimseleriz. 2050'li yıllarda hep beraber göreceğiz. Türkiye ilk dünyanın 5 ekonomisi arasına gireceğine dair altyapı emarelerini, ekonomik indikatörlerini şimdiden göstermeye başlamıştır. Güçlü bir örgütlenme kabiliyeti, Orta Asya Türk Cumhuriyetlerindeki soydaşlarımızla bütünleşmiş, Balkanlardaki kültürdaşlarımızla kaynaşmış, Orta Doğu'daki dindaşlarımızla bütünleşmiş, evrensel insan hakları ilkesinde tüm dünyayla bütünleşmiş bir Türkiye, dünya çapında eğitim ataklarıyla, dünya çapında güç sahibi, nüfus sahibi başbakanlarımızla, hükümet yetkililerimizle, sivil toplum örgütlerimizle ve dünyanın 1900'lerde bizim için söylediği hasta adamdan şimdi Avrupa'nın hasta adama da döndüğünü düşündükçe biz diyoruz ki gelecekte en hakiki ve gür seda bu milletin sedası olacaktır. Bunu biz inşallah Uluborlu ölçeğinde de yapacağız. Tüm Türkiye ölçeğinde de yapacağız. Ama tek yapmamız gereken, Türkiye elbet güçlenecek. Elbette 2050'li yıllar bizim olacak. Elbette bir takım devletlere başkan atanırken aynı Kanuni devrinde olduğu gibi bizim kaşımıza gözümüze bakacaklar. Önemli olan bu hareket eden trene, bu devam eden bu süreçte bizim ne kadar pay sahibi olacağımız, bu şereften ne kadar pay alacağımız. Bu münasebetle sizden istirham ediyorum. Geleceğin gücü bilgiden geçer, geleceğin gücü bizi biz yapan değerlerde bırakmadan bir ayağımız pergelin bir ucu gibi burada Uluborlu'da, bir ayağımız evrenselde olarak geçer. Ve biz bununla ilgili olarak Uluborlu'da açmış olduğumuz Meslek Yüksekokulu'nda Sayın Müdürümün de söylediği gibi son bir yılda 6 program ekleyerek ve biz Uluborlu'ya olan desteğimizi gösterdik. Senatörlerimiz gösterdi. Bundan sonrası için ne kadar bölüm istiyorsanız biz açmaya hazırız. Yeter ki siz bizim aşkımıza karşılık verin. Biz 1000 adım gelmeye hazırız. Siz yeter ki bir adım gelin. Ve biz diyoruz ki bir çiçekle bahar gelmez. Yarın bir gün Türkiye'de yüksek öğrenim yeni rekabete açıldı. Eğer biz Isparta'mız, Uluborlu'muzda şöyle düşünün. New York'a göre İstanbul taşra arkadaşlar. İstanbul'a göre Antalya taşra. Antalya'ya göre Isparta taşra. Isparta'ya göre de Uluborlu taşra. Uluborlu'ya Bu öğrencileri getirebilmek açısından çok cazip imkanlar sunmamız gerekiyor. Aksi takdirde daha önce 50 olan üniversite sayısı şimdi 175'e çıkmış durumda. Veliler çocuklarını gönderirken o ilçelere göndermek istemelerinde oranın cazibesine bakar. Yoksa neden ilçelere göndersin ki? İl merkezlerine gönderirler. Belirli illere gönderirler. Onun için biz Uluborlu ilçemizde bir ilden çok daha güzel cazibe ortamları oluşturmamız lazım. Binalarımızın donanımları, öğrencilerimizin barınma imkanları ve onun yanında ayrıca öğrencilerle ilişkiler mükemmel olmalı ki mezun olan öğrencilerimiz gittiklerinde Uluborlu'nun reklamını yapabilsinler. Ve biz diyoruz ki Uluborlu zaten bu davranışa, bu özelliğe sonuna kadar sahip, yüksek düzeyde sahip, performansı güçlü bu anlamda. Tek yapmamız gereken bundan sonra bu gelişmelerin farkında olarak elimizdeki imkanları daha da güzelleştirmek. Ve biz elimizdeki tüm fakülteleri sizlerin hizmetine açmış bulunuyoruz. Bugün elmadaki haşerelerle mücadelede organik mücadele, kirazdaki haşerelerle organik mücadele, kirazın pazarlamasından tutun da tarımsal alanlarda modern tekniklere geçilmesi, bilgi teknolojilerinin soğuk hava depolarının yapımına uygulanması, organik modellerle yeni üretim tekniklerinin ortaya konulması vesaire. Dünya çapındaki pazarlama tekniklerinin buraya kazandırılmasına yönelik olarak araştırma merkezlerimizle biz size hizmet vermeye hazırız. Şu anda tüm dekanlarımız burada ve şunu ilave edeyim ben, sizin işinizden oluşturulacak bir heyet bizimle eğer görüşürse, öncelikle burada değerli bir müdürümüz var. Seçkin hocalarımızdan birisini buraya müdür olarak atadık. Veysel hocamızı. Ona ulaşırsınız en kötü ihtimalle. O yine bize ulaşır. Bakın pazarlama probleminiz varmış. Eğer biz görüşürsek sizinle beyin fırtınası yaparız. Ve dünya çapında bununla ilgili modelleri bir nasıl uygulanacağını da biz size gösteririz. Ama esas olan bizim daha sık görüşmemiz, buradaki üniversitede sadece öğrencinin gelir bırakması boyutuyla değil de üniversitedeki bilimsel yeniliklerden nasıl yararlanabiliriz düşüncesiyle hareket ederseniz size çok daha fazla katkımız olur. Bu vesileyle Kiraz Festivali adı altında Uluborlu'yu markalaştıran, bu konunun organizatörlerinde baş sırayı çeken değerli belediye başkanımıza, değerli iş adamlarımıza, esnafımıza, üreticimize, Bizi burada ağırladıklarından dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca senatörlerime teşekkürlerimi borç biliyorum. Kendiler gerçekten her toplantıda ayrı bir ilçede giderek, belirli bir mesafeyi kat ederek bu sevda yolculuğunda beraber hareket etme cesaret ve nezaketini gösteriyorlar. Son söz olarak diyorum ki arkadaşlar, aydınlık Türkiye'nin ışıkları görünmüştür. Bu birliktelikten Allah'ın izniyle bereket ve güç çıkacaktır ve bu birlikteliğin devam etmesini diliyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.